Cümle alemlere ve alemdekilere aşkı ve sevgisiyle nazar kılan Enbiya-i Mürselin, Evliya-i Sadıkîn ile cümle cihanı irşad eyleyen Hazreti Allah'a hamdü senalar olsun. Sonsuz salat ve sonsuz selam Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, âl ve ashabına, Hazreti Ahmet'ine, aşıklarının, varislerinin üzerine olsun. Rahmet-i ilahiden mahrum bırakılmış şeytandan Allah'a sığınırım. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her türlü hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur. O ki Rahmandır, Rahim'dir. Din gününün yegane hakimidir. Ey Rabbimiz! Ancak sana kulluk eder ve yine ancak senden yardım isteriz. Bizi gazaba uğramışların ve sapıtanların yoluna değil, kendilerine nimet verdiklerinin doğru yoluna hidayet eyle. Şüphe yok ki Allah ve melekler, Allah'ın Resulü Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme salat ve selam getirirler. Ey iman edenler! Siz de ona salat ve selam getirin. Selametle anın. Allah'ım, Efendimiz Hazreti Muhammed aleyhisselama, onun soyuna, kendisine uyan bütün müminlere rahmet et, selamet ver, kendilerini mübarek eyle. Kudret ve izzet sahibi Rabbin noksan sıfatlardan münezzeh ve beridir. İnsanların ona izafe ettiklerinden uzaktır. Allah'ın peygamberlerine selam olsun. Her türlü hamdü sena, alemlerin Rabbi Allah'a mahsustur.
Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın Resulü. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın sevgilisi. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın dostu. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın nebisi. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın saf kulu. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın en hayırlı yarattığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah arşının nuru. Salat ve selam sana olsun ey Allah vahyinin emini. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın tezyin ettiği. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın şerefli kıldığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın mükerrem kıldığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın büyük yarattığı. Salat ve selam sana olsun ey Allah'ın öğrettiği. Salat ve selam sana olsun ey Resullerin efendisi. Salat ve selam sana olsun ey muttakilerin imamı. Salat ve selam sana olsun ey nebilerin sonuncusu. Salat ve selam sana olsun ey alemlere rahmet olan. Salat ve selam sana olsun ey günahkarların şefaatçisi. Salat ve selam sana olsun ey tek ve gerçek şeref sahibi.
Ya Resulallah, Ya Habiballah, Ya Nebiallah, Ya Şefiallah.
Ey günahkarlar sığınağı, sana sığınmaya geldim. Çok kabahatler işledim. Sana yalvarmaya geldim. Karanlık yerlere saptım, bataklıklara saplandım. Doğru yolu aydınlatan ışık kaynağına geldim. Çıkacak bir canım kaldı ey bütün canların canı. Uygun olur mu söylemek, canımı fedaya geldim.
Dertlilere tabipsin, ben ise gönül hastası. Kalp yarama deva için kapını çalmaya geldim. Cömertlerin kapısına bir şey götürmek hatadır. Basmakla şeref verdiğin toprağı öpmeye geldim. Canım arzular seni.
سبحان الأبدي الأبد.
Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz.
سبحان الواحد الأحد.
Cenab-ı Allah Celle Celaluhu buyurdu. Onlardan, muhacirlerden evvel orasını yurt ve iman ocağı edinmiş olan Ensar-ı Kiram, kendilerine hicret edip gelenlere sevgi beslerler, severler onları. Onlara verdiklerinden dolayı kalplerinde en ufak bir hacet, talep, elem, pişmanlık da duymazlar. Kendileri fakru hacet içinde bile olsalar. Onları öz canlarından daha üstün tutar, öz canlarına tercih ederler. Kim nefsinin hırsından ve cimriliğinden korunursa, işte böyleleridir muratlarına erenler. Onlardır kurtulanlar.
فرد الصمد.
Resulullah'ın hala oğlu ve süt kardeşi Hazreti Ebu Seleme İbni Abdülesed radıyallahu anh. Hazreti Ebu Seleme İbni Abdülesed radıyallahu anh, Resulullah'ın halası oğlu ve süt kardeşi, ailesiyle birlikte İslam'a ilk giren bahtiyarlardan, Habeşistan'a ve Medine'ye ilk hicret eden çilekeş yiğitlerden. O, Mekke'de Mahzumi kabilesine mensup. Asıl adı Abdullah olup, künyesi Ebu Seleme'dir. Babası Abdülesed, annesi Berre bint Abdülmuttalip'tir. Annesi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin halası olur.
Hazreti Ebu Seleme hanımı Ümmü Seleme ile birlikte Erkam'ın evinde İslam'la şereflenmişlerdir. Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh diğer sahabiler gibi Mekkeli müşriklerin zulmüne uğradı. İşkence gördü. Çok eziyet ve sıkıntılar çekti. Bütün bu eza ve cefalara ailesiyle birlikte direndi. İmanından asla taviz vermedi. Hanımı ile önce Habeşistan'a hicret etti ve orada Seleme ve Ömer adında iki oğlu, Zeynep ve Dürre adında da iki kızı oldu. Sonra Medine'ye hicret izni çıkınca ailecek oraya hicret ettiler. Ve onlar çok çile çekti. Fakat sevgilerinden hiçbir şey eksiltmediler. İmanı bütün birer mümin olarak yaşadılar. Allah ve Resulü yolunda fedakarlıktan çekinmediler. İki cihan güneşi Efendimiz Medine'ye hicret edince Hazreti Ebu Seleme ile Ensardan Hazreti Sa'd İbni Hayseme'yi kardeş ilan etti. Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh cahiliye devrinden beri okuma yazma bilirdi. Medine'ye hicret edince Ashab-ı Suffa'yla oturur, ashaba okuma yazmayı öğretirdi. Bundan dolayı o, bazı eserlerde Ashab-ı Suffa arasında zikredilmiştir. O, İslam'a hem de gücü kuvvetiyle hizmet etmiştir. Bedir ve Uhud gazvelerinde büyük kahramanlıklar gösterdi. Uhud günü yaralandı ve çok kan kaybetti. Buna rağmen savaştan geri kalmadı. Bir ara iki cihan güneşi Efendimizin yanında ashab azalmıştı. Ganimet toplamak için dağılmışlardı. Ayneyn geçidinden geçen Kureyş süvarileri Efendimiz'i hedef alarak saldırıya geçtiler. Hamrayül Esed denilen yere kadar geldiler. Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh bunu duyunca kan revan içinde yaralarını aldırmadan Efendimiz'e yetişip onun etrafında kahramanca çarpıştı. Savaş sona erip ordu Medine'ye dönünce bir ay kadar yaralarının tedavisi için uğraştı.
Fahri Kainat Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, Uhud Savaşı'ndan bir müddet sonra Hüveyli oğullarının Medine'ye hücum etmek için bazı kabileleri teşvik ve tahrik ettikleri haberini aldı. 150 kişilik bir askeri birlik hazırladı. Başına komutan olarak Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh'ı tayin etti. Onu çağırıp sancağı teslim ettikten sonra şu tavsiyelerde bulundu. Ey Ebu Seleme! Seni bu birliğin başına kumandan tayin ettim. Askerleri alıp götür. Esed oğulları gelip sana kavuşmadan önce onların yurduna gir, üzerlerine hücum et. Baskın yapıp mallarına el koy. Sakın Allahü Teala'nın emirlerine aykırı bir harekette bulunma ve emrindeki askerlere iyi muamele et.
الأحد. سبحان الواحد الأحد.
Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh bu nasihatleri kendine rehber edindi ve ordusuyla hicretin 4. yılında Medine'den çıktı. Uhud'da aldığı yaralar henüz tam iyileşmemişti. Dışarıdan tedavi edilmiş gibi görünse de içeriden iltihap kurumamıştı. Buna rağmen iki cihan güneş Efendimizin verdiği hizmeti canı pahasına da olsa yerine getirmeliydi. Ordusunu Esed oğullarının topladıkları su başlarından biri olan Katan'a kadar getirdi. Efendimizin emri üzerine hemen hücuma geçti. Orada bulunan çobanları hayvanlarıyla birlikte teslim aldı. Birkaç çobanı yakalayamayıp kaçırdılar. Fakat onlar da bilerek ya da bilmeyerek de olsa İslam ordusu lehine sanki hizmette bulundular. Esed oğullarına korku saldılar ve Hz. Ebu Seleme'nin çok sayıda askerle geldiğini haber verdiler. Bunun üzerine Esed oğulları her tarafa dağılmaya ve kaçmaya başladılar. Hz. Ebu Seleme radıyallahu anh Katan suyu başında karargahını kurdu ve askerleri etrafa gönderdi. Ne bulurlarsa alıp götürmelerini söyledi. Pek çok deve ve koyun cinsinden hayvan toplandı. Ganimet olarak alıp Medine'ye döndü. Böylece Medine üzerine saldırmak isteyen düşmanın yuvası dağıtılmış oldu. İki cihan güneşi Efendimiz Hazreti Ebu Seleme radıyallahu anh'ı çok severdi. Ona önemli hizmetler verdi. Uşeyre gazvesine çıkarken onu Medine'de yerine vekil bıraktı. O da Efendimiz'den hiç ayrılmadı. Sohbetini hiçbir zaman kaçırmadı. Bir gün evine dönerken sevinç içerisindeydi. Mutluluğu yüzüne vurmuştu. Hanımı Ümmü Seleme bu sevincin sebebini öğrenmek istedi. O da Efendimiz'den bir hadisi şerif duydum da ona seviniyorum dedi ve hadisi şöyle nakletti meale.
Müslümanlardan herhangi birisi bir belaya uğrar da inna lillah ve inna ileyhi raciun der ve sonunda ey Rabbim bu uğradığım musibetin mükafatını ihsan et ve beni ondan daha hayırlısına kavuştur derse Allahü Teala onun duasını kabul eder buyurdu. Ne huzur dolu bir hayat ki kadere boyun eğen ne güzel bir teslimiyet. Başa gelen belaları biz Allah'tan geldik, Allah'a döneceğiz diyerek sabırla karşılamak. Bu ilahi tecelliyle teselli olmak, gelişimiz ve gidişimizdeki ilahi esrarı kavrayabilmek. İşte hakiki kulluk. Rabbimiz cümlemizi hakiki kul eylesin inşallah. Hz. Ebu Seleme radıyallahu anh'ın Uhud'da aldığı yaralar Katan seferi dönüşünde tekrar nüksetti. Deşilmeye ve açılmaya başladı. Yatağa düştü, 5 ay kadar yatağından kalkamadı. İltihabı derinleştikçe derinleşti ve o yaralarla 625 senesinde şehadet şerbetini içti. Allah ondan razı olsun. Cenab-ı Hak'tan şefaatlerini niyaz ederiz. Ashabım gökteki yıldızlar gibidir. Hangisine uyarsanız hidayeti bulursunuz.
Medet kıl derdime dermanım Allah. Medet kıl derdime dermanım Allah. Ki sensin canıma cananım Allah. Ki sensin canıma cananım Allah.
Timar eyle bana, ben dertli oldum. Timar eyle bana, ben dertli oldum. İriştir derdime, dermanım Allah. İriştir derdime, dermanım Allah. Yüzüm karasına bakma ilahi. Yüzüm karasına bakma ilahi. Bağışla suçumu gufranım Allah. Bağışla suçumu gufranım Allah. Bu miskin Yunus'un günahı çoktur. Bu miskin Yunus'un günahı çoktur.
Günahından kıl af Rahmanım Allah. Günahından kıl af Rahmanım Allah.
Dua ahlaktır. Allah'ım, lütfet ki gittiğimiz her yere barış götürelim. Bölücü değil, bağdaştırıcı olabilelim. Nefret olan yere sevgi, yaralanma olan yere affedicilik, kuşku olan yere inanç, ümitsizlik olan yere ümit, karanlık olan yere aydınlık ve üzüntü olan yere sevinç saçıcı olmayı bize lütfet Allah'ım. Allah'ım, kusurları görenlerden değil, örtenlerden, teselli arayanlardan değil, teselli edenlerden, anlayış bekleyenlerden değil, anlayış gösterenlerden, yalnız sevilmeyi isteyenlerden değil, sevenlerden olmamıza yardım et Allah'ım. Yağmur gibi hiçbir şey ayırt etmeyip, aktığı her yere canlılık bahşedenlerden, güneş gibi hiçbir şey ayırt etmeyip, ışığıyla tüm varlıkları aydınlatanlardan, toprak gibi her şey üstüne bastığı halde hiçbir şeyini esirgemeyip nimetlerini herkese verenlerden ve gece gibi ayıp ve kusurları sarıp örten, alemin dinlenmesine imkan hazırlayanlardan olmayı bize lütfet Allah'ım. Alan değil, veren elleri, affedici olduğu için affedilenlerin, hak ile doğan, hak için yaşayan ve hak ile ölenlerin ve sonsuz yaşamda yeniden doğanların safına katılmayı bize